COİN TÜRKİYE kanalından hepinize merhabalar. Bugün size gamefi nokta org'daki yani gamefi Launchpad'indeki bir ön satışı anlatacağız. Bullieverse adlı bir projenin satışı olacaktır. F C F S usulü maksimum yirmi dolarlık alım yapabileceksiniz. on beş Şubat'ta başlıyor. on dörde yakın bir görevi var. Bu görevler Twitter'ı beğenme, Twitter'ı retweet etme, Facebook sayfalarına girip çıkış yapmak, Discord kanallarına katılmak, Telegram gruplarına katılmak, Telegram kanallarını takip etmek vesaire vesaire vesaire. Yaklaşık üç dört dakikanızı alacaktır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz araştırmanızı yapabilirsiniz. Yoksa sıçarsınız. <laughs>